Öğrencilerimize veya kendimize e, eğlenceli avatar oluşturmak istiyorsak arkadaşlar, hemen bununla ilgili gideceğimiz site Get Avatar sitesi. Get Avatar sitesine gittiğimiz zaman karşımıza direktmen ana sayfa çıkacak. Şu anda Türkçe'ye çevirdi. Normalde orijinali gösterdiğim İngilizce olarak. Karşımızda resmi. Dolayısıyla yaptığımız her res şey bu resime uygulanacak sevgili dostlar. Dolayısıyla circle kısmı kişinin etrafında şu daire içerisine almasını gösteriyor. Transparent'a tıkladığımız zaman ise daire kalkacak, sadece resim olarak gözükecek. Tasarlamaya devam ediyoruz. Tabii e, şey nasıl olsun, e, saç şekilleri. Buradan istediğimiz saç şeklini verebiliyoruz. Beğenmediğimiz başka bir şey varsa e, bir sürü seçenek var tabii ki. O seçeneklerden istediğinizi belirleyebilirsiniz. Gözlük kısmında aksesuar olarak gözüküyor ama sadece gözlük vardır. Gözlüğün biçimi nasıl istiyorsanız o şekilde buradan seçebilirsiniz. Saç rengi, e, her bölüm, evet, her koloru bakalım. Biraz yaşlanmış yaptık, kırmızı yaptık, kızıl saçlı yaptık. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Ee, daha sonra sakal kısmına geldik. <laughs> Teyzenin sakalı olur mu? E biz bunu kadını erkeğe çeviriyoruz. Gayet basit yani. E, dolayısıyla sakalı takarsak artık e, sakallı olur. Olmaz diye bir şey yok. Gördüğümüz gibi daha sonra e, devam ediyoruz. Evet, bu şekilde tüm e, şeylerini e, belirledikten sonra giysisi, örneğin işte şort mü, tişört mü, elbise mi, işte kolsuz şey mi vesaire, blazer giysin. Biraz şey gösterelim. Gözler nasıl olsun, ağlasın mı, işte e, ya şaşılık mı olsun? Şaşılık dediğimiz zaman işte bu şekilde gösteriyor. E, efendim ağlasın yapalım. Gözyaşı gelecek, sadece bir damla gözükecek orada. Gözlüğü kaldırdığımız zaman görürsünüz. Onun dışında işte kaşlar nasıl olsun? Ee, yukarıdan aşağı demiş. Bu Türkçe çevirme olarak bu şekilde bir yuvarlak kaş yapmış olduk. Ağız yapısı, e, yemek yiyor, yüz buruşturma. Bakalım yüz buruşturma nasılmış? Böyle yüz mü buruşur ya, Allah'ını seversen. E, pırıltı diyor, gülümseme manasında. Evet, gördüğümüz gibi gülümsettik adamı. E, cildi de e, benim gibi kara yapacaksanız aldı bitti. Saç rengine uyum sağladı, sorun kalmadı. Bu biraz hacı teyze amca karışısını bir şey oldu. Dolayısıyla arkadaşlar burada e, yine en üst kısımdan şeyleri seçebilirsiniz. Yani avatar yapmak istediğiniz karakteri seçebiliyorsunuz. Ayrı mesele. Biz biraz önce teyzeyi aldık, amcayı çevirdik. Siz öyle yapmayın. Dolayısıyla E, buradan e, kendinize benzetebildiğiniz herhangi bir şeyi ne yapabilirsiniz? Avatarlarını oluşturabilirsiniz. Çocuklarınız için eğlenceli bir program olarak şey yaptım. O nedenle e, dinlenme esnasında canınız sıkıldıkça bol bol avatar oluşturursunuz. Buradan da istediğiniz avatarları seçersiniz. Bu, tüm bu seçenekleri tamamladıktan sonra arkadaşlar aşağıdan P N G dosyası olarak, yani e, çözünürlüğü yüksek dosya olarak ne yapabilirsiniz? Bilgisayarınıza indirirsiniz ve istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.